Bir Sevdadır dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle umarım bu güzel dizinin reytingleri bol olur diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Bir Sevdadır dizisi çok hızlı bir şekilde başladı. D N A testi sonucunda Yasin Yeşil'in çocuklarının amcası çıktı. Fakat bu D N A testleri değiştirilmiş oldu. Yani aslında Yasin çocukların amcası değil. Fakat bir süre bu sır devam edecek. Yasin ve Ünal arasında da bir akrabalık bağı çıkacak. Yasin, Yeşil'i ve çocuklarını koruyacak. Onları himayesine alacak. İlerleyen zamanlarda Yasin ve Yeşil arasında aşk başlayacak. Yeşil çocuklarını korumak için her yolu deneyecek ve mücadeleden vazgeçmeyecek. Yeşil'in ne kadar güçlü bir karakter olduğunu da izleyeceğiz. Ayrıca Yeşil'in geçmiş hikayesi de kısa sürede karşımızda olacak. Yeşil'in ne kadar acı olaylar yaşadığına şahit olacağız. Bir Sevdadır dizisi analiz videomuz buraya kadar. Yeni videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.